T R T bir ekranlarından herkese merhaba. Ben Nilgün Tatlı. Bugün sizlerle Osmanlı'nın şahane şerbetlerinden olan Gül Hatmı Şerbeti'ni yapacağız. Aynı zamanda gazeteci yazar Vehbi Tülek hocamız Osmanlı'dan günümüze gelen kısa anekdot ve hikayeleri anlatacak bizlere. Bugün sizlere Gül Hatmı Şerbeti yapıyoruz. İşte Gül Hatmı Şerbetimizin tarifi. Gül Hatmı Şerbeti. dört çorba kaşığı gül hatmi kurusu, yarım limon, altı çorba kaşığı toz şeker, altı su bardağı su. Gül hatmi şerbetimizi gerekirse yazdan yaptığımız mayalarla, gerekse de yazın kurutulduktan sonra yapılan kurusuyla da her an yapmamız mümkün. Öncelikle şerbetimizin altı su bardağı dolusu suyunu kazanımıza ilave ediyoruz. Gül hatmi saray mutfaklarında sadece şerbet ya da reçel olarak kullanılmamış, tüketilmemiş. Aynı zamanda sarayın hekimbaşı tarafından ilaç ve macun yapımında da kullanılmış. Bunun yanı sıra gül hatmi öksürüğe çok iyi gelmesi, balgam söktürmesi, bronşlardaki o doluluğu yok etmesi açısından da geçmişten günümüze kadar biliyorsunuz bunu anneannelerimiz, annelerimiz, babaannelerimiz bize sürekli yapmışlardır ve halen biz de bu, bu şekilde kendi evlatlarımıza yapmaktayız. Hocam ne diyorsunuz?
Gayet güzel. Hepimiz için tabii tabii.
Güzel değil mi? Siz de hatırlarsınız değil mi?
Evet.
Bugünkü hikayemiz nedir hocam? Ona başlasak.
Başlayalım. Bugün hikayemiz Sultan birinci Ahmet dönemine ait bir hatıra.
Hatıra.
O devirde İstanbul'da her köşede bir büyük zat vardı. Allah dostu evliyalar vardı. Bunlardan bir tanesi padişahın bizzat hocam dediği Aziz Mahmud Hüdayi idi.
Hazretleri.
Üsküdar'da biliyorsunuz camisi, türbesi var.
Türbesi var, evet.
Bir diğeri de Şemseddin Sivasi Hazretleri, Halveti Şeyhiydi. Padişah bütün bunları ziyarete giderdi. Bir gün bir Ramazan günü, e, tabii onların dergahları var, birçok hizmetlileri var, gelip gidenler var, onlara yemek ikram ediliyor, kazanlar kaynıyor, onlar o büyük zatların gelen gideni ziyaretçisi çok. İşte onun için Şemseddin Sivasi Hazretlerine ve Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine birer kese altın gönderiyor.
Şemseddin Sivasi, ben diyor padişahın hediyesini kabul etmem. Ben diyor burası şeydir, Allah'a, Allah'ın dinine hizmet edilen, insanlara öğretilen bir yer. Burası böyle dünyalık, işte para, mal, mülk yeri değildir. Bir kuruşu kabul etmem diyor, geri gönderiyor. Aziz Mahmud Hüdayi ise teşekkür ederiz diyor, Allah sultanımıza uzun ömürler versin diyor, alıyor. Bunu padişaha haber veriyorlar. Şemseddin Sivasi almadı ama Aziz Mahmud Hüdayi aldı. Acaba bu neden? Peki diyor gidin sorun. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine giden e, diyor ki siz diyor aldınız, Şemseddin Sivasi almadı diyor. Neden? O diyor çok berrak, pırlanta gibi bir e, sudur. Tertemiz bir sudur diyor. Oraya diyor en ufak bir çamur damlatılamaz, kirlenir diyor.
Kirlenir.
Şemseddin Sivasi'ye giden adam diyor ki siz almadınız ama Aziz Mahmud Hüdayi aldı diyor. Bunun sebebi ne? Bu diyor bizi bulandırır ama diyor o öyle büyük bir deniz, öyle bir deryadır ki diyor. Bunun gibi diyor kovalarca çamur dökseniz gene bulandırmaz diyor. Birbirlerine bu kadar methediyorlar.
Ne diyorlar? Çok sağ olun. Ağzına sağlık hocam.
Sağ olun.
Şimdi ben tekrar Gül Hatmi şerbetimize devam edeyim.
Evet.
Suyumuz kaynadı. Şimdi şekerimizi ilave ediyoruz. altı çorba kaşığı kadar şekerimizi koyalım. Bu arada Gül Hatmi, biraz önce bahsettiğim gibi de hanımların yüzlerinde şişme olduğu zaman ya da işte mafsal ağrıları olduğunda bunu lapa şeklinde güzelce haşlıyoruz. Haşladıktan sonra yüzümüzdeki şiş olan kısımlara ılıdıktan sonra bacaklarımıza ya da diz kapaklarımızda olan, olan şişliklerin üzerine kapatıp biraz beklettikten sonra buraları güzelce yıkıyoruz. Sonuçtan memnun kalacaksınız. O şişliklerin azaldığını rahatlıkla görebileceksiniz. Şimdi gül hatmimizi de ilave ediyoruz. Yaklaşık dört çorba kaşığı. Gül hatmi pastalarda da kullanılabilir. Bir de bunun diğer bir rahatlatıcı özelliği ise kendisinin hafif kaynadıktan sonra bekletildiği zaman bir doku oluşmakta. Bu doku da mide rahatsızlığı olanların rahatlıkla kullanması gereken güzel tabii bitkilerden olduğu için ara sıra tüketmekte yarar var. Mide gazı olan, rahatsızlığı olanlar için de geçerli.
Gül hatmi şerbetimiz rengini yavaş yavaş vermeye başladı. Gül hatmi aynı zamanda yüzdeki şişliklerin yanı sıra bunun banyosunu yaparsanız ılık bu suyla kaynadıktan soğuduktan sonra gözlerdeki olan kanlanma, çapaklanmaya karşı da çok güzel birebir bir etkisi olduğunu da bilmekteyiz. Servisimizi yapmaya başlayalım.
Tabii.
İnşallah bu akşam iftarda da Gül Hatmı şerbetimizi açacağız. Evet. Rengi de güzel olmuş. Çok güzel. Sevgili izleyiciler, ben yaptığım her e, şerbette içerisinde çekirdek olmadığı sürece mutlaka posasını da kullanmaktayım. Kullanmamızın sebebi sadece suya verdiği vitamini, enerjisi değil. Aynı zamanda posanın içerdiği o güzel liflerden yararlanıp bağırsaklarımızı da çalıştırtması ve temizlemesi açısından bize ekstra yarar sağlamakta. Çiğneyebiliyorsanız çiğneyin, çiğneyemiyorsanız süzebilirsiniz. Artık o sizin tercihiniz. Evet, şu şekilde şerbetlerimiz hazır. Afiyet şeker olsun hepinize. Bugün sizlerle Gül Hatmı şerbeti yaptık. Yarın T R T bir ekranlarında farklı bir Osmanlı şerbeti yapmak üzere hayırlı iftarlar.